Եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Rabbe şükrediyoruz yine her zamanki gibi. Dualarımızı ettik, dertlerimizi dile getirdik onun önünde. Bizi bağışlaması için, bize tekrar krallığının kapılarını açması için dua ettik. Şimdi onun hayat sözlerinden bugünkü sözlerin anlamını öğreneceğiz ki o sözleri yaşantımıza yerleştirelim ve dolayısıyla ruhsal ders alalım. Bu haftanın ismi ne? İlk hafta yani cennetten kovuluş haftasıydı. Sonra devam ediyor, geliyor haftalar. Bunları öğrenin. Sonra yaramaz oğul haftası. Sonra yaramaz oğuldan sonra kurnaz kahya haftası. Sonra bu hafta adaletsiz yargıç haftası. Bu üç şey arka arkasına bize bir mesaj veriyor. Yani biz o yaramaz oğul olabiliriz. Onun gibi babamızdan payı düşüp dünyaya dalmayalım. Orada anlatılan büyük oğul gibi olmayalım. Sonra kurnaz kahya gibi olmayalım. Çünkü her şey bize emanet verilmiştir. Bir gün bu emanetler hesabı bizden sorulacaktır. Her birimiz Allah'ın malı üzerinde kahyalarız, sorumlu kişileriz ve dolayısıyla bir gün bize verilen her şey, bu hayat, mal, mülk, zenginlik, her şeyin hesabı sorulacak. Nasıl yaşadığımıza, nasıl kullandığımızın hesabı sorulacağına göre, mal bizim olmadığına göre o zaman mal sahibi bizi hesaba çekecek. Bu hesabı nasıl vereceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Bu haftada adaletsiz yargıç. Bundan payımıza düşen dersi alacağız.
Şimdi sevgililer, bakalım ne ilişki kuracaksınız kendimizle, yani herkes kendiyle. İsus adaletsiz hakim meseleyle bize adaletsiz, kibirli, küstah insanın ve insanın acısına, sorunlarına karşı kayıtsız bir yargıcın örneğini vererek bize ruhsal dersler vermek istiyor. Ve dünyanın böylece adaletsizliklerle ve adaletsizliklerle dolu olduğunu anlatmak istiyor. Yani bu dünyada diyor, adaletsiz insanlar var. Ve bu dünya çünkü adaletsizliklerle dolu. Bu dünyanın yapısı bu. Ve siz mesela size yapılan bazı haksızlıkları aklınıza getiriyorsunuz, kızıyorsunuz değil mi? Bu insanlarla dolu bu dünya diyor. Ve bir sürü de adaletsizlik var. Ama siz bunlar gibi olmayın demek istiyor. Adil olun. Göksel babamıza benzer olmak budur. Ve dünyanın adaletsizlerle ve adaletsizliklerle dolu olduğunu bilirseniz, o zaman ona göre davranırsınız. Herhangi bir insan yahut da yetkiye sahip biri eğer birine karşı haksızlık ederse hem Allah'a hem de insana karşı günah işlemiş, suç işlemiş olur. Bu anlamda her insan ve yetkili birisi hem Allah'a hem de insana karşı yaptığı her işten mesuldur, sorumludur. Yaptığı her işin hesabını vermekle sorumludur. Mesela bazen bir şey olur, sana hesap mı vereceğimdir deriz değil mi bunu? Evet, hesap vereceksin. Ona vermezsen gökte Allah'a vereceksin. Eğer ona karşı bir haksızlık yapmışsan bir gün hesaba çekileceksin. Eğer birini sevmediysen dahi bunu, nefret ettiysen dahi bunun hesabını vereceksin. Allah sevin birbirinizi diyor. Emir bu.
Ben mecbur muyum sevmeye diyorsun. Evet, mecbursun inançlıysan. Dünyasal bir yaşam sürüyorsan mecbur değilsin. Doğru olmaya mecbur muyum? Evet, doğru olmaya mecbursun. Doğru işler yapmaya mecbursun. <clears throat> Çünkü doğru olanı bilip de yapmayan günah işliyor. Öyle söylüyor. Yoksa Allah'ın varlığına inanmak, herkes inanır. O değil ki inanç. Ona göre yaşamak zor. Onun için yol dar ve dik. Zor yol. Kolay değil iman yolu. Bu anlamda tekrarlıyorum. Her insan ve yetkili birisi hem Allah'a hem de insana karşı yaptığı her işten mesuldur. Yaptığı her işin hesabını vermekten sorumludur. Herkes kendi mevkiine ve yetkisine göre hesap verecektir. Yani mesela bir baba, baba olarak, bir ana, ana olarak, bir doktor, doktor olarak, bir öğretmen, bir öğretmen olarak, bir kahana, kahana olarak, bir kral, kral olarak Tanrı'ya hesap soruyor. Çocuklar verdim sana, beni anlatmadın. Sana bir iş verdim, ticaret yapman için, başkalarına hizmet etmek için, sen onları kazıkladın. Doktorluk şeyi verdim ama sen hastayı değil cebini düşündün. Ben seni bir yargıç yaptım, adil olasın, adalet dağılasın, haklıyı haksızdan ayırasın ve herkesi hakkına göre adil yönetesin ama sen haklıyı haksız çıkardın, haksızı haklı çıkardın. Gel bakalım buraya. Dünyada bunu yapabilirsin ama göklerde yeri yok bunların. Ey işte ana babalar, ey kahanalar, doktorlar, yargıçlar, krallar, yöneticiler.
Bir gün Rab her birimizden sorumlu olduğumuz konularda bize hesap düşecek. Ana babayı söyledik de evlat hesaba çekilmeyecek mi o da? Anana babana hürmet ettin mi diyecek Rab. Çünkü bir emir ne? Anana babana hürmet edeceksin. Bu hürmeti, sevgiyi göstermediysen sen de bu yüzden hesaba çekileceksin. Eğer yapmazsan bunu, bu haksız yargıcın durumuna düşersin. Adaletsiz diye anılırsın. Adil davranmadığın için. Allah bize bakacak ve bize verilen sorumlulukları nasıl değerlendiğimizi kontrol edecek ve ona göre değerlendirip yargılayacak. Bu yargıç özelliğine öyle söylüyor. Kentin birinde Tanrı'dan korkmayan, insana saygı duymayan bir yargıç vardı. Eğer biz de bunları yapıyorsak, biraz önce sorumluluklarımızı yerine getirmiyorsak, Allah'tan korkmadığımız, insandan utanmadığımızın bir şeyidir, göstergesidir. Allah'tan korkmayan insan nedir? Ölümden sonra hayatı düşünmeyendir. Çünkü ölümden sonra bir muhakemenin olduğunu aklımızdan çıkartıyoruz. Ya bir dünyaya bir kere geldin, gönlüne göre yaşa. Tabii ki yaşarsın. Ama gönlüne göre yaşamanın sonra bir hesaba çekilme dönemi var. Bu yüzden sevgililer, bu oruç dönemleri işte bize bu meselelerle, Allah'ın sözüyle yoldan çıktıysak tekrar doğru yola getirme dönemleridir. Ama maalesef bizde her şey var. Arevakala geliyorlar mesela. Herhalde yemek yemeye, o kadar. Yaptığınız yemeklere şey yapıyorlar, geliyorlar demektir. Konuşmamızı istemiyorlar. Karoza karşı, Allah'ın sözüne karşılar. Az konuşun diyorlar.
Allah'ın sözüne karşı gelmektir bu. Niye sıkılıyorsun ki? O zaman sıkılıyorsan hiç gelme. Zaten bir gün sıkılacaksın sen. Eğer söze karşı geliyorsan bu Allah'ın sözüne küfürdür. Ben burada Avedaran okuyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani ne hale geldik görüyor musunuz? O zaman burada dans edelim, başka şeyler yapalım, eğlendirelim. Başka şey yapalım. Ne Allah'ın sözünü paylaşmaya ne gerek var diyelim. Ama ben görevimi yapmak zorundayım. Senin o sözün bana bir kulağımdan girer, öbür kulağımdan çıkar. Burası Allah'ın evidir. Burada Allah'ın sözü vaaz edilir. Sıkılıyorsan sen yüreğini kontrol et. Sana uyarımı yaparım. Tutarsın, tutmazsın. İşte sevgililer, ne o yürekte söyleyebilir mi birisi bana böyle bir Allah'ın sözüne karşı gelen bir yürek Allah'tan korkuyor mu? Allah'tan korksa bu lafı söylemez. İnsandan utanıyor mu? Yok. Ama kiliseye geliyor. Niçin geldiğini bilmeden. Evde de sen hiç okumuyordur. Bari burada dinle. Kilisenin görevinin ne olduğunu öğren. Sadece ilahi söylemek değil. Sadece badarak yapmak değil. Allah'ın sözünü aktarmaktır. Bakın, biz mecburuz. Eğer bu görevi yapmazsak Rab bize yarın bir gün hesap soracak. Ve diyecek ki neden bunu şey yapın? Bakın, Malaki peygamber, şimdi aklıma geldi okuyorum size.
Kahinin dudakları bilgiyi korumalı ve insanlar onun ağzından öğüt aramalı. Çünkü o her şeye egemen Rabbin ulağıdır. Okuyayım mı bir daha? Neymiş kahana? Dudakları bilgiyi korumalı ve insanlar onun ağzından öğüt aramalı. Çünkü o her şeye egemen Rabbin ulağıdır. Ne var ki siz yoldan saptınız ve öğrettiklerinizle birçoklarını suça sürüklediniz diyor. Eğer ben öğretmezsem bunları size suça sürüklemiş olurum. Yani görevini yapmayan kahinlerin de benim yollarımı izlemediniz. Kutsal yasayla ilgili konularda adam kayırdınız. Bu yüzden ben de bütün halkın önünde sizi aşağılayıp gülünç duruma düşürdüm diyor. Görevini yapmayan kahanaların sonunu gösteriyor burada. Bu saatler dua saatidir. Bize verilen bir şey var. Bu saatlerde bunları size anlatacağız. Sıkılıyorsan yüreğini kontrol et. Orada Allah korkusu yok demektir. Evet, Arevekallara gidin. Kilisenin sunduğu yemeklerden yiyin, afiyet olsun. Ama Rabbin sunduğu sofraya da oturun. Onun sözlerini öğrenin. O zaman sonsuz hayatın olur. O zaman ne gökte ne yerde mahcup olmazsın. Yargı günü pişmanlığın fark etmez artık. Şimdiden pişmanlık duyup eğer kayıtsızsan kayıtsızlığını giderip Allah'ın sözüne sadakatla bağlan. Onlar sana yol gösterecek, ışığın yolunu, Rabbin yolunu, cennetin yolunu. İşte bu adaletsiz yargıcın yaşadığı yerde de bir kadın vardı. Dul bir kadın. Kutsal kitapta dul kadın artık kocası da öldüğü için savunmasız gibi, onu koruyacak birisi olmadığı için onu simgeliyor. Bu yargıça gidiyor, bir sorunu var, defalarca söylüyor. Yargıç onun bu sorununa bakmıyor. Çünkü yüreğinde insan sevgisi yok.
Ama kadın ısrarla sürekli gidip geliyor. Bıkmıyor. Yargıcın o kayıtsızlığı onu yıldırmıyor. Devamlı gidip söylüyor, söylüyor. Artık yargıç öyle bir şey yok ki. Diyor ki ya, her ne kadar ben Allah'tan korkmaz, insandan utanmazsam dahi, ya şu kadın diyor gelip gelip beni rahatsız ediyor. Şunun davasını göreyim de yakamı bıraksın diyor. Ya Allah burada bize öğretmek istiyor ki duada sürekli olun. Bıkmayın. Usanmayın. Ona dua etmekte, onun sözünü dinlemekte usanmayın. O haksız, adaletsiz, benden korkmayan, insandan utanmayan yargıç bu kadının ısrarlarına dayanamayıp nasıl onun sorununu çözdüyse ben merhamet babası olarak, sizi seven bir Allah olarak sizin dualarınızı işitmemezlik eder mi? Onun için duanın önemini vurguluyor. O zaman bize düşen sorumluluğu yerine getirelim. Dua sadece Allah'a bir şey söylemek değil, onun dizi dibinde oturup onun sözünü dinlemek de duadır. Hatırlayın Meryem'i, Marta ve Meryem'i. O ne yapıyordu Meryem? Rabbin dizi dibinde oturup onu dinliyordu. O da vaaz ediyordu. Marta gelip de kardeşim şimdi misafirler gelecek. Yardım etsin, söyle de bıraksın, yani dinlemeyi bıraksın, gelsin bana yardım etsin dediği zaman Marta, Marta dedi, sen çok şeyler için kaygı çekiyorsun. Bırak, Meryem doğru olanı yapıyor. O zaman söz dinlemek, Allah'ın sözünü dinlemek Rab'den takdir almaktır. Doğru olanı yapmaktır. Sıkılıp konuşmak değil. Bir insan Allah'ın sözünden niye sıkılır ki? Ne diyor ki? Sev birbirini, merhametli ol, doğru ol diyor. Demek ki doğru değilim ki sıkılıyorum. Suçumu bana hatırlatıyor. Yüreğimi bana gösteriyor. O kötü yüreğimi. Allah'ın sözünün girmediği zihnimi ve yüreğimi gösteriyor.
O zaman bugün okunan Avedaran'da iki kişi mabete geliyordu. Biri dindar biri, Ferisi, yani kuralları yerine getiren, orucunu tutan, dua ibadet zamanı giden, sadaka veren, ince ince hesaplayan. Bir de günahkar sayılan vergi memuru. İkisi de mabete geldiler. Ve mabete girince o Ferisi, dindar kişi dua ediyordu. Diyordu ki, ben bu vergi memuru gibi değilim. Onun gibi günahkar değilim. Ben işte ondalığımı veriyorum, ibadet zamanı şey yapıyorum, okuyalım. Biri Ferisi, öbürü vergi görevlisi, iki kişi dua etmek üzere tapınağa çıktı. Ferisi ayakta kendi kendine şöyle dua etti. Tanrım, öbür insanlara, soygunculara, hak yiyenlere, zina edenlere ya da şu vergi görevlisine benzemediğim için sana şükrederim. Haftada 2 gün oruç tutuyor, bütün kazancımın ondalığını veriyorum. Vergi görevlisi ise uzakta durdu, gözlerini göğe kaldırmak bile istemiyordu. Ancak göğsünü döverek Tanrım ben günahkara merhamet et diyordu. Size şunu söyleyeyim, Ferisi değil, bu adam aklanmış olarak evine döndü. Çünkü kendisini yücelten herkes alçaltacak, kendini alçaltan ise yüceltilecektir. Birinde alçak gönüllülük var, birinde kibir var. Yaptığı işlerle övünüyor. O senin görevin. Tabii ki Allah'a dua edeceksin. Bunu yaptığın için övünemezsin. Tabii ki vergi vereceksin, ondalığını vereceksin. Bütün zenginliği sana o vermiş. Onun payını vereceksin. Dua etmen senin görevin, benim görevim. Ben dua ediyorum diye övünebilir miyim? Hayır, bu görevim benim. Ama öbürü ben günahkarım diyor. Hatalarını dile getiriyor. Ama kim, hangisinin duası kabul olmuş oluyor?
O kendini alçaltanın, o yüceltiliyor. Öbürü de bütün kuralları yerine getirdiği zaman Allah'ın gözünde yeri yok. Hani bir bazısı kapıda kaldı ya, onlar gelip kapıyı çaldı. Aç bize dedi, işte biz kiliseye gittik, dua ettik, badaraklara katıldık, mum yaptık, neyse. Ama içerideki ses dedi ki ben sizi tanımıyorum. Çünkü yüreğinizde bağlılık yok. Sadakat yok. Adanmışlık yok. İman kendini sunmaktır. Sevgi bu. Karşındaki insana sunmaktır. Sevgi, sevgi dolu yüreğini, iman dolu yüreğini başkasına sunmaktır. İmansa Allah'a sunmaktır. O zaman yine bir şey var. Sözlerimi uzatmayayım ki o kadın gibi azar işitmeyeyim. Kadından çok konuşmayayım. Neyse ben yani size söylemiyorum lafı da. Bunu nasıl olsa dinliyorlar ya başkaları da kasetten dersinler. Ve öyle bir konu ki bu, bizim yaşam şeklimiz bir gün bizim hakkımızdaki kayıtlardır. Rab diyor ki tez geliyorum. Herkese yaptığına, işte defterler açılacak. Herkese yaptığına göre karşılığını vereceğim. Ama diyor yine bugünkü konuşede, Rab bir gün gelecek ama iman bulacak mı? İşte bu sorun. Ne zaman öleceğimizi değil, Rab geldiği zaman bende iman bulacak mı? Ben son nefesimi verdiğim zaman yüreğimdeki o Allah'a sadakat, bağlılık kalacak mı? Bunları düşünmemiz lazım. Eğer o iman varsa zaten ölmeyeceksin ki. Sadece dünya değiştireceksin. Ölüm Rabbin sözlerine karşı kayıtsızlıktır. Rabbin sözüne küfürdür. O yüzden sevgililer, bu konu ciddi bir konu. Eğer ebedi bir yaşam sürmek istiyorsanız bunu göz önünde bulundurun. Rabbin esenliği sizinle olsun.